E, akışta kalabilirsin yani. Hayata adapte olabilirsin. Ama o zaman sıradan biri mi olursun? Yani sıradan biri olmak kötü bir şey mi? Sıradan biri değil miyiz acaba? Yani böyle olduğumuz için şey mi olduk? Yani iyi biri mi olduk amına koyayım? Sıradan olmadık mı yani? Çok mu şimdi böyle acayip bir şey olduk yani? Mutlu olmak mı? Sıradan olmak mı peki hadi? Hadi size bir soru yani bu. Bu bir size soru. Urfalı sevmiş doğrudur güzelim. Abi motor bir gitmiyor gibi ya lastikleri değiştirdikten sonra, ben anlamadım yani. Onu çözemedim de onu bir e, ona bir bakacağım. O konuyla o konuyla ilgileneceğim yani, yakından ilgileneceğim. Onun dışında da abi ne oluyor dayı? Ne oluyor kızım sana? Öl demeler yaptın. Insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana öl demeler. Öl demeler. Bana gel demeler. Ya artık ee, bir değişikliğe galiba ihtiyacım var ya. İnce ince bir değişikliğe ihtiyacım var. Çünkü abi hep aynı. Her şey aynı. Aynı iş, aynı insanlar. Ya tamam abi şey güzeldir. Hani standartlar güzeldir ya da ne bileyim. Ee, onun adı ne? Bir adı daha vardı amına koyayım ya. Rutin. Heh, rutin yani. Rutinler güzeldir ama abi bu rutin de yani ne bileyim artık ya. Aynı yüzler. Otur otur yani. Şey, aynı sohbetler. Yani abi bir değişiklik, bir mesela bir motor kulübüne falan mı gideyim diyorum abi. Harbi o, öyle bir şeye mi gitsem ya abi? Motor gezi etkinliği falan böyle. Ananı sikeyim, o ortama da gireceksin. İnsanlarla tanışacaksın. Salak salak böyle. Böyle insanlar amına koyayım. Genelde çünkü benim e, başıma öyle insanlar denk geliyor. Böyle boş beleş adamlar. Yani boş beleş, ben çok dolu olduğum için değil de amına koyayım. Böyle hani bir sike yaramayan adamlar denk geliyor. O yüzden tek takılacağım ya baba. Ha? John Wick misali. John Wick. Bu videonun konusu o amına koyayım. John Wick. Harbiden de John Wick gibi böyle. Aa, annem gibi kediyi de bana bırakmış amına koyayım. Kedi var. Ben varım. Evdeyiz dayı. İşte. Ondan sonra böyle şeyler yani. Ya motorlarla ilgilensem işte biraz motorlar falan böyle söksem taksam bir şeyler yapsam o iyi gelebilir.
İki gün evdeyiz şimdi yani. Uyumam yani. Biraz böyle gene bir yazılım mazılım bakarım. Bir şeyler bakarım. C Sharp falan bakarım böyle inceden. Ee, sonra da bugün şey yok. Bugün ne zaten sala amına koyayım. Bir, bir sikim yok bugün. Ee, belki oraya giderim. Belki, belki. Çok düşük bir ihtimal. Belki oraya giderim. Onun dışında da ne yapacağız abi? Aynı düzen amına koyayım işte. Git git gel. Oraya bir gitme ihtimalim var. Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor dayı? Ne oluyor amına koyayım ya? Ne oluyor gülüm sana öl demeler. Yaptın. Insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda beni öl demeler. Öl demeler, bana gel demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Öyle şeylerle uğraşırız. Ee, bugün akşam biraz böyle bir yürüyüş şekli yapayım diyorum ya inceden ha. Biraz yürüyüş mürüyüş yapayım da amına koyayım ya. Aynen aynen. Öyle şeylerle uğraşayım amına koyayım. Yürüyüş yapayım. Koşarım belki koşabilirsem. Koşmaya kendimi alıştırmam lazım çünkü öyle zart diye koşamam yani. Tuttuğumda sana gel demeler, gel demeler, bana öl demeler. Yani öyle abi ya, durumlar bu amına koyayım işte. Ama güzel, yazılım olayını sev- sevdim gibi, sevmeye başlıyorum gibi. Ağır ilerliyor biraz. Ee, çünkü hiç hakim olduğum bir konu değil. O yüzden böyle biraz tabii ince ince yavaş yavaş ilerliyor. Ha, ne yaparız ileride bilmiyorum. Ama artık hani boşluktaydım amına koyayım. Bir yere de sarılmam lazımdı. İlk gördüğüm yere sarıldım yani. Harbiden öyle oldu ha. Abi, bunaldım abi. Yapacak bir şey yok amına koyayım. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Kendimi mi sik siktirsem yani. İşte ona kadar gitti yani. Ya bu da olmadı. En son kendimi siktireceğim zaten. Bir de onu deneyeceğiz yani. Bir bakalım yani. Herkes yaptırıyor amına koyayım. Biz niye yaptırmıyoruz? Gibi bir düşünce var. Ya işte kendini siktirme işini en sona ertelemeye çalışıyorum. Hani oldu oldu olmadı. Abi götü ortaya koyacağız yani.
Öyle baba ya. Ne bileyim, her şey aynı amına koyayım. Geçen düşündüm. Keşke dedim Suriye'deki savaşa mı gitseydim? Bu Esad'ı devirdiler ya amına koyayım. Ben de gitseydim. Eğlenceli olurdu böyle. Savaş mavaş amına koyayım ya. Ne olacak abi cephede amına koyayım, keyfimize bakarız yani, anladın mı? Ateş ederiz sağa sola. Yani. E, ne olacak aynı şeyler amına koyayım burada. Yok o mu bu mu şu mu? Bir ateş etsek, bir mermi patlatsak, bir şeyler yapsak amına koyayım. Onu düşündüm yani. Geçen aklıma o geldi. E gidelim bir karnımızı doyuralım. Yumurta yiyeceğim bugün artık. İnceden bir diyet yani, yeter. Tadı kaçtı çünkü. Kilo verme gibi bir niyetimiz var yani. Kilo yüzdeydi en son. Gerçi biraz bir düşmüşümdür de bir iki kilo. Böyle biraz daha bir doksanlara falan in, inmek istiyorum ya. doksanlar, seksen beşler mümkünse. Yani bir e, öyle işte ya. Ondan sonra abi onun dışında da her şey aynı. Video atmıyorum. O videoları çektim de atamadım amına koyayım. Bir de denk gelmedi. Şimdi gider hepsini tek tek yüklerim. Ee, bugün ikisini paylaşırım arda arda. Ee, sonra yarın da bunu paylaşırım. Belki üçünü de bugün paylaşırım, belli olmaz. İzleyen de yok da yani öyle atacağız amına koyayım işte hani. Şey gibi. Ee, gün, günlük gibi yani öyle. Ya motosiklet videosu da çekilebilir aslında ya. Ha? Öyle bir şeye de girilebilir inceden. Ne diyorsunuz abi? Aa, güzel fikir ha. Böyle birkaç kişiye mesaj atıp, işte çevrede de kimse yok ki amına koyayım, inceleme videosu falan çeksek şöyle. Yani yavaş yavaş ama işte denenebilir ya. Ankara'daki böyle büyük makinalara falan bir gidip ee, bir video çekilebilir gibi. Ya, işte, büyük makine seviyorum ben amına koyayım. <laughs> Yani büyük makine. Lan oğlum ne biçim adamsın? Büyük makineden kastım hani şey değil, dalga değil. Büyük motor seviyorum yani. Ee, büyük motorlarla yakından ilgiliyim. dokuz yüzlükler, binlikler, işte bin üç yüzlükler falan.
Öyle bir düşünce geldi. Şu an geldi. Az önce geldi aklıma. Bilmiyorum ya, sahibinden nokta com'dan böyle videosu şey işte video teklifi atılabilir ya, video çekelim mi gibi falan. Denenebilir abi, ne olacak amına koyayım. Yok da sikimde. Unuttum ismini, neydi ya? Aldanırım sana, aldanırım canım, yalvarırım sana, yalvarırım gülüm gitme canım. Ne diyorsan oğlum, nereye gidersen bu diyardan, eğlenerek nereden. Biraz daha abi işte para yapabilirsek amına koyayım. Kendimize şöyle büyük bir makine alırız. Onunla böyle video çekeriz ya. Ha? Böyle naked, naked büyük makine de olabilir ya. Yani aslında o daha mantıklı amına koyayım. Yani ama Racing de seviyorum abi şimdi. Bir Racing, bir Naked, yani bu mesela şimdi ben Racing varsa full Racing'e binerim yani. Yani öyle de bir durum var. Hani bir tane ondan olsun, bir tane ondan olsun olur da ben şimdi bir tanesine binerim yani, hem o hem o yapmam. Ama şimdi şeyi düşünüyorum, hani Racing alırsak da e, sürekli ısınıyor. Bilmem ne. Ya öyle handikapları var makinenin. Ee, o yüzden Racing işi yaş. Biraz yaş şu anda. Yaş da değil aslında ya. Bir şey olmaz da. Yani yeni kasa Racing'lerde acaba şeyi düşünüyorum. Yeni kasa Racing'lerde böyle çok sıcak oluyor mu? Çünkü bu buralar yanıyor abi. İster istemez yanıyor amına koyayım. Trafiğe bir giriyorsun amına koyayım, kanter içinde. E bir de ısınıyor makineler zaten. Eski makineler ısınıyor. E yüz beş, yüz on, yüz on beş dereceleri görüyor. Ee, insan böyle bir tedirgin oluyor oğlum, makineyi yakacağız amına koyayım diyerekten. Ee, onu öyle düşünüyorum, onu olur bilmiyorum. Ama yeni makine işte, yeni makine de para abi. Ama şöyle biraz para yaparsam bu e, yeni altı yüz elli R'lar var ya kanka, onlardan alırım amına koyayım. Çift far. altı yüz F falan alsak amına koyayım şimdi yanar makine ya. Yani güzel makineler de abi terletir yani. Hani yeni makinenin biraz daha bilmiyorum soğutmaları falan iyidir diye düşünüyorum. Gibi. Benim öyle bir düşüncem var yani.
Yeni makine hiç binemedik ki. Hayatımız eski makinelerin üstünde geçti. Buna şükür ya yine. Harbiden buna şükür yani. Öyle şikayetçi bir adam da değilimdir yani. Hani bu öyle söyledim ama şey de değilimdir yani amına koyayım. Niye öyle olmuyor falan filan. Öyle bir kafada da değilim. İşin aslı. Olur abi, bir gün bir gün ona binersin, bir gün buna binersin. Hayat ne gösterir belli mi olur amına koyayım? Var çok şükür biniyoruz. Buna şükür yani. Alıyoruz, biniyoruz amına koyayım. Ya şimdi istesem Espinar'a da binerim. Yani har harbiden binerim bu arada, aşağına demiyorum. Ama ne gerek var yani? Yatırımlarımı ben başka yerde yaparım abi. Ha bugün binmem ama yarın binerim. Öbür gün binerim yani. Uzun vadede Espinar'a da binerim. Hayabusa'ya da binerim. iki bin yirmi dördüne yirmi beşine hepsine binerim. Bir şey olmaz ki. Allah'ın dediği olur ya. yüz yirmiler. Aa, polis amca. Polis amca var birader. Polis amca bizi görse ne olur, görmese ne olur. Yanlış anlama dayı. Yanlış anlama bizi. Akıllı ol Memati. Boğarlar adamı. Yani onun dışında da kardeşim. Ne oluyor orada abi? Ayva. Yol çalışması mı var amına koyayım? Bir kaza mı olmuş biraderim? Oo, kötü bir kaza olmuş kanka. Crash car kanka. Harbi fena patlamış. Neyse olur kanka, Allah can sağlığı versin ya. Siktir et, canınızı sıkmayın amına koyayım. Olur. Bizi de kaç araba pert ettik dayı. Olur yani. Allah Allah. Ne bileyim ya. Önceden böyle harbiden eee, şimdi hala öyleyim ya. Aksi bir adam amına koyayım. Şimdi düşündüm mesela. Ha, insanlar beni seviyormuştu ya. Gerçi hala seviyorum ben insanlar da. İnsanların sevgisine ihtiyacı olan bir adam olmak istemiyorum abi. Yani insanlar eee, evet beni sevsin. Tabii ki sevsin. Beni isterim. Ama hani çok da sikimle de değil açıkçası. Şey adamım yani, biraz böyle sikimle de değil yani. Bunu, bunu da neden söyledim bilmiyorum durduk yere. Çünkü kafamda bir şey düşündüm. O direkt dilime vurdu benim. Ondan böyle bir şey söyledim.
İnsanların sevgisinden ne olur abi, amına koyayım ya. İnsanlar sizi bir gün sever birader. İşlerine ilk gelmediği noktada sevmezler. İnsanlar öyledir. Sen iyisen insanlar iyidir. Sen kötüysen insanlar da hemen bak bakayım tavırları nasıl değil. İşlerine gelmediği şekilde, onların işlerine gelmediği şekilde bir davran bakalım. Hemen tavırları sana karşı nasıl değişiyor? O seni seven insanlar sana birden nasıl düşman kesiliyor bir seyret. Ya çok da ince düşünceli olmamak lazım. Ben artık biraz şey kafasındayım. Ya daha ilkel düşünmek lazım abi. Harbiden daha ilkel düşünmek lazım. Yani şey, ben hayatta kalmam gerekiyorsa herkes ölsün abi. Biraz bu kafadayım. Yani benim hayatta kalmam için ya da benim mutluluğum için başkaları mutsuz olacaksa olsun yani. Biraz ben son dönemlerde bu kafadayım ya. Hani şeyim gitti artık. Ya o da insan, o şöyle böyle. Bana ne amına koyayım ya. Önce benim mutluluğum. Ben önce mutlu olayım. Ya ben mutlu olayım. Beş kişi mutsuz olsun. Bana ne kanka? Bana ne amına koyayım? Onlar için fedakarlık yapsam bunlar bana onun için te- teşekkür edecek mi? Değer bilecekler mi? Uzun vadede benim lehime hareket edecekler mi? Hayır. Yaptığınız yaptığınız iyilik unutulur. Kötülük de unutulur. Gerçekten unutulur. Ama iyilik daha çabuk unutulur. Yani harbiden iyilik daha çabuk unutulur. O yüzden ee, çok da böyle insanların işte faydasına böyle bir şeyler yapmak falan filan gereksiz abi. Vallahi gereksiz. Bana ne amına koyayım ya. Ben ben keyfimi de aşağımı yapmak istiyorsam birader bana ne amına koyayım ya. Öbürü öbürü ağlıyor muymuş? Başına bir şey mi geliyormuş? Ha bunları bu anlattığım gibi yapabiliyor muyum? Tabii ki ya. Yani bir olmuyor amına koyayım. Yani bir yerde vicdan yapıyorsun. Ama olması gereken bu amına koyayım. Bana ne birader? Bugün amına koyayım Cengiz Han'ı düşünüyor. Cengiz Han düşünüyor muydu ya ben bu adama işte iyilik yapayım falan. Bu Cengiz Han olabilir miydi amına koyayım? Ne varsa ne varsa kesti amına koyayım. Ne varsa öldürdü. Anladın mı? Ya bu adamlar böyle oldular yani. Öbürü yani. Düşünsene ya işte ya savaşta kardeşim işte insanların çoluğu çocuğu var abi biz ya bu köye girmeyelim abi falan. Öyle bir şey yok amına. Anasını sikti ortalığın. Çocuk, kadın ne ne varsa öldürdü amına koyayım. Ne oldu? Kendi soyunu korudu, kendini korudu. Ya da kendini işte yaydı yani. Bir şey yaptı amına koyayım. Ne bileyim ben şimdi.
E şimdi deseydi mesela ya abi ya bu, bu işte yazık ya hani bu çocuklar bu çocuklar amına koyayım burada işte herkes ekmeğinde tarlasında çalışıyor, siktir et abi ellemeyelim bunlara falan. Cengiz Han olabilir miydi birader? Olamazdı. Ha şu, şunu diyebilirsiniz. Cengiz Han olmaya gerek var mı? Cengiz Han olmaya gerek var mı? Şöyle var. Yani Cengiz Han olmaya şöyle gerek var. Yani siz olmazsanız birileri Cengiz Han olacak. Of, laf çok fena değil miydi yalnız? Anasını sikeyim, yılın lafı. Yılın lafı. Cingen kasa. Yani siz olmazsanız abi birileri Cengiz Han olacak. O yüzden neden siz olmuyorsunuz amına koyayım? Ya Cengiz Han olun diye değil. Ama atıyorum iş yerindeki arkadaşın rahat edeceğine herhangi bir konuda ya da ofisindeki arkadaşın terfi alacağına üstüne bas, sen al amına koyayım. Tamam mı? Bir kere söylerler Yusuf ya da Ahmet Mehmet işte üstüne bastı da insanların böyle oldu falan filan. Bir kere derler. Sinsi olacaksınız kardeşim. Vallahi sinsi olacaksınız. Yani. Öyle yani amına koyayım. Öyle yok. Şu olur mu? Bu olur mu? Yok doğru mu? Yanlış mı? Hak mı? Adalet mi ya? Siktirin edin amına koyayım. Ne hakkı ne adaleti lan? Dünya öyle bir yer mi amına koyayım? Kardeşim güçlü olan kazanır. Tamam mı? Mental güçlü olan kazanır. Fiziksel güçlü olan kazanır. Sağlığı güçlü olan kazanır. Bu, bu kural bu ya. Kural bu amına koyayım. Ama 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 ağla amına koyayım git ağla. Emzik al ağzına ağla. Hak ve adalet bir gün yerini bulacaktır. Onu da sağlı, sen sağlayacaksın. Madem hak ve adaletin yerini bulmasını istiyorsun, sağlayacaksın abi. Ortaya bir şeylerini koyacaksın. Gibi. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.